Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım BİM marketlerde bu hafta ne gibi indirim e, ürünler var, hep birlikte görelim. Şöyle Zambak markasının çift renkli çizgili şöyle kaseler geliyor. üç litrelik oluyor bunlar. Fiyatları ise otuz beş lira. Bir de şöyle kırmızı renkte olanı da geliyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Ve daha küçük boyu var. Ee, bu da bir virgül yedi oluyor. Şu şekilde, bunun da fiyatı yirmi iki lira elli kuruş. Bunu da şöyle göstereyim. üç farklı renk seçeneği var. Evet, burada da yine böyle küçük kaseler var. Fiyatları on iki lira elli kuruş. Bunlar da e, dört yüz litrelik oluyor. Yani küçük oluyor böyle. Küçük kaseler. Fiyatları da dediğim gibi on iki lira elli kuruş. Bunlar da böyle farklı farklı renk seçeneği var. Evet, burada da kapaklı saklama kapları var. Ee, bunlar da farklı renk seçeneği var tabii ki. Ee, desen olarak şöyle çilek, e, muz, pardon çilek, ananas ve e, şöyle karpuzlu. Fiyatları da elli beş lira. Ee, ve burada terlik süsleri var. Şu şekilde fiyatları otuz bir lira elli kuruş. Ve sıvı sabunluk var. Ee, onu da göstereyim. Grislov markasının fiyatı ise doksan dokuz lira. Evet, bunu da şöyle bir göstereyim sizlere. Bu şekilde bir ürün. Evet, burada da Lake markasının mottolu şöyle bar, kupa bardakları var. Bunun da böyle farklı e, desenleri var ve renk seçenekleri de tabii ki. Fiyatları ise elli beş lira. Şöyle de göstereyim. Bunlar bir de e, yazılı gayet güzel e, ürünler. Ve burada patiseri cam saklama kapları var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor, drajelik. Fiyatları ise yüz altmış dokuz lira fiyatı. Ve burada da silikon, nihale ve tutacaklar var. Bunlar da böyle kırmızı renkte. Fiyatları ise yirmi dokuz lira e, fiyatları ve nihaleleri de göstereyim sizlere bu şekilde ürünler. E, ve burada şöyle iki bölmeli kahvaltı tabağı var. Onu da şöyle göstereyim. Banette'nin fiyatları ise elli dokuz lira. Ee, ve burada şöyle melamin sunum tepsileri oluyor. Bunların da fiyatları seksen dokuz lira. Bunun da tabii böyle farklı desenleri var mı diye bakıyorum. Yokmuş. Şöyle e, ürünler ve burada da kare ve dik kenarlı tepsiler var. Bunlar da çok güzel gerçekten de. Fiyatları ise altmış beş lira. Bunun da böyle farklı hem desen hem renk seçeneği var. Şöyle e, göstereyim sizlere iç kısmı Şöyle de bir ürün. Bunlar da gayet güzelmiş. Evet, burada da şöyle Timex'in şöyle pirinç süzgeçleri var. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Fiyatları yirmi dört lira elli kuruş. Şöyle iki farklı renk seçeneği var. Evet, burada da metal ekmek kutusu var. Onu da göstereyim sizlere. Şu şekilde bir ürün. Fiyatları ise yüz altmış dokuz lira. Ee, ahşap görünümlü kapağı. Evet, şöyle bir ürün arkadaşlar. İçi de metal oluyor. Ahşap görünümlü. E, fiyatı da yüz altmış dokuz lira. Onu da şöyle bir göstereyim sizlere bu şekilde. Gerçekten çok güzel bir ürünmüş. Ve burada da hasır ekmeklik ve tepsisi var. Onu da göstereyim. Fiyatları ise e, iki yüz. Evet, ekmekliğin fiyatı iki yüz yirmi dokuz lira şu şekilde. E, ve hasır tepsisi de şöyle iki yüz doksan dokuz lira. Fiyatları bu şekilde. Çok güzel böyle ürünler. Evet, burada da şöyle Aura e, oval servis tabağı var. Onun da fiyatı yüz doksan dokuz lira. Onu da göstereyim şöyle bir sizlere. Evet, şöyle e, oval oluyor. otuz üç santim çapında, fiyatı yüz doksan dokuz lira. Evet, bu da daha küçük boyu oluyor. yirmi beş santim çapında. Bu da fiyatı da e, doksan dokuz lira. Evet, burada da şöyle servis tabağı var. E, fiyatı yüz dokuz lira. Bu da yirmi dört santim çapında Paşabahçe'nin ürünleri. Evet, burada da şöyle e, dondurucu saklama kapları var. Bunların da şöyle farklı renk seçeneği var tabii ki. Şu şekilde. Fiyatları ise kırk dokuz lira. Bir de böyle şeffaf olanı var. Onu da göstermek istiyorum sizlere. Bu şekilde, bu da daha şeffaf, böyle içi görünüyor. Evet, bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Ve burada da şöyle e, sürahiler var. Bunlar da bayağı büyük. E, Paşabahçe'nin şöyle bir göstereyim. Evet, bu da bu şekilde bir ürün. Fiyatı ise yüz doksan dokuz lira. Bu iki buçuk litrelik oluyor. Bayağı büyük e, bir sürahi. Evet, burada da şöyle Paşabahçe'nin ayaklı çay bardakları var. Onların da fiyatları yüz yetmiş dokuz lira. Evet, şöyle çok güzel e, ürünler. Evet, Grifslow markasının da şöyle e, dondurma kaseleri var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Şöyle bir açayım, onu da göstereyim sizlere. Fiyatları ise yüz dokuz lira.
Evet, bu da şu şekilde bir ürün. Gerçekten de bu da çok güzel e, ürünler gelmiş bu hafta. E, ve şöyle Lav markasının e, kahve yanı su bardakları var. Fiyatları ise yüz on dokuz lira. Fiyatları ve burada da desenli porselen tabaklar var. Onu da göstereyim sizlere bu şekilde. E, bunlar da dörtlü olarak satılıyor. Fiyatları ise üç yüz doksan dokuz lira ve desenli şöyle kahve fincanları var. Bunlar da ikili olarak satılıyor. Evet, burada da şöyle fincanını göstereyim ve e, tabağı ve fincanı bu şekilde ikili olarak satılıyor. iki yüz kırk dokuz lira fiyatları. Evet, burada da şöyle paslanmaz çelik bardak var. Şu şekilde bir ürün. Fiyatı ise iki yüz on dokuz lira. Evet, burada da portatif tencere tava sapları oluyor. Bunların da fiyatları yüz yirmi dokuz lira. Ve burada şöyle yine Aura Selin'in şöyle kaseleri de var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Şöyle bir göstereyim sizlere. E, fiyatları ise bunların yüz altmış dokuz lira. Evet, bunlar da gayet güzelmiş. Her biri iki yüz elli cc çapında. E, fiyatı yüz altmış dokuz lira. Evet, burada da şöyle Lake markasının şöyle desenli meşrubat bardakları var. Bunların da fiyatları yüz otuz dokuz lira. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Ve bar-, şöyle de göstereyim sizlere, su bardakları var. E, Lav markasının fiyatları ise doksan dokuz lira. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Ve bunların şöyle meşrubat bardakları da var. E, fiyatları yüz dokuz lira. Ve burada da şöyle e, bölmeli düzenleyici var. Bunlar da şu şekilde bir ürün. Fiyatı ise yetmiş beş lira. Ve Grislo markasının cam sürahileri var. Ee, onu da göstereyim. Ee, fiyatları yüz dokuz lira. Bunların da e, bir nokta üç litrelik oluyor. Şöyle. Evet, bu şekilde de e, bir sürahi. Bu da güzelmiş arkadaşlar. bin üç yüz milimlik oluyor. Grislo markasının fiyatları yüz dokuz lira. Ee, bu da gayet güzel bir sürahi. Ve çay bardakları var. Onu da göstereyim. Eda çay bardakları Lav markasının fiyatları yüz on dokuz lira. Evet, burada da pipetli termoslar var. Paslanmaz çelik, fiyatı ise bin doksan dokuz lira. E, fiyatları pişirme emaye tencereleri var. Şöyle e, onu da göstereyim. Bunun da fiyatı bakalım. E, Evet, burada böyle üçlü olarak satılıyor. Fiyatı beş yüz doksan dokuz lira. Evet, burada da şöyle e, Embos markasının kapaklı çelik saklama kapları var. Fiyatları ise beş yüz doksan dokuz lira. Şöyle üç adet var içinde. Şöyle görselde de olduğu gibi çelik plastik kapaklı oluyor bunlar. Evet, güzelmiş. Ben çok beğendim. Ve burada meyve salatası var, tabağı var pardon. Onu da göstereyim sizlere. Gristol markasının. Ee, bunun da fiyatı iki yüz otuz dokuz lira. Şu şekilde bir meyve tabağı otuz iki santim çapında, fiyatı iki yüz otuz dokuz lira. Şöyle bayağı büyük ve çok güzel bir ürün. Evet, burada da şöyle makarna tabağı var. Bu da yirmi altı santim çapında. Fiyatı ise yetmiş dokuz.
Plastiklere mi diyor?
Ee, şöyle fiyatı bu şekilde bir makarna tabağı var. Evet, burada da Chefs markasının şöyle yirmi altı yirmi sekiz santim çapında. E, fiyatları ise iki yüz seksen dokuz lira. E, bir fiyatı var böyle. Bu da gayet güzelmiş. Şu şekilde. Evet, Paşabahçe'nin bu şekilde de su bardakları var. Altılı olarak satılıyor. Şöyle. Fiyatları ise ne kadarmış bakalım. yüz otuz dokuz lira. Her bir iki yüz altmış cc çapında. Gayet e, güzelmiş. Ve e, meşrubat bardakları varmış. Onları da bir göstereyim bakalım. Onları şu anda gerçi göremedim. Şöyle termos var onun. E, çelik termos iki litrelik oluyor bu da. Fiyatları üç yüz doksan dokuz lira. Evet, e, bu da şöyle bir ürün iki litrelik oluyor. Fiyatları ise üç yüz doksan dokuz lira. E, bunların içleri cam oluyor, bilginiz olsun. Şöyle. Evet, burada da yemek taşıma kapları var. Şöyle çatal, kaşık ve bıçağından oluşuyor. E, fiyatları ise ne kadarmış? yüz on dokuz lira. E, fiyat, yok pardon, üç yüz kırk dokuz lira fiyatı. Bunların da içleri çelik oluyor, bilginiz olsun. Ve süzgeç var. Onu da göstereyim. E, saplı süzgeç. E, bunun fiyatı şu anda göremedim. Şöyle sizlere göstereyim. Biraz fiyatlarda karışıklık var. Şöyle.
Evet, burada da şöyle göstereyim sizlere, mutfak tartısı oluyor. Ee, bunun da fiyatını göremedim. Ama şöyle sizlere göstermek istedim. Fiyatını görsem e, tekrar gösteririm sizlere. Şu şekilde ve tatlı e, şöyle kaseleri var. İkili olarak satılıyor bunlar da. Şöyle e, dondurmalık olarak da geçiyor. Fiyatları ise e, yüz otuz dokuz lira. E, fiyatları bu şekilde gayet güzelmiş. İkili olarak satılıyor. Evet, burada da şöyle büyük bir kutu var. Ee, şu şekilde bir göstereyim sizlere. Fiyatları yüz on dokuz lira. Bu da bu bayağı büyükmüş. Şöyle. Evet, burada da cam tabla, kesme tablaları var. Onları da göstereyim. Fiyatları yüz otuz dokuz lira. Evet, şöyle cam oluyor bunlar da, böyle çiçek desenli. Şu şekilde bir ürün. Fiyatları ise yüz otuz dokuz lira, yirmiye otuz santim çapında. Evet, burada da tek fiyatlı mutfak ürünleri var. Fiyatları ise on yedi lira elli kuruş. Şöyle küçük kaplar var. Şu şekilde altılı baharat kaşıklıklar. Bunu göstereyim. Ve şöyle küçük küçük böyle badyalar var. Diş fırçalık var. Şöyle. Ee, başka bakalım. Şöyle e, klip, poşet klipsleri de on yedi lira elli kuruş ve şöyle de kap var. Ee, kare şeklinde. Bunlar bayağı küçük ürünler. Fiyatları ise on yedi lira elli kuruş e, fiyatları ve koli bantları var. Onu da göstereyim sizlere. Ee, şöyle. Bunların da fiyatları on dokuz lira ve Pirke markasının şöyle soyacakları var. İki farklı renk seçeneği var. Şöyle e, fiyatları ise yüz yirmi dokuz lira ve fiyatları yüz doksan dokuz lira fiyatı. Bu da e, yirmi üç santim çapında şöyle bir kase şu şekilde.
Turuncu.
Evet, Krislo markasında şöyle de pasta tabakları var.
Kırmızı turuncu.
Bunlar da dörtlü olarak satılıyor.
Tamam, hadi görüşürüz.
E, yirmi santim çapında fiyatları iki yüz kırk dokuz lira. Şöyle ürünler. Evet, burada da şöyle dekoratif hasır örme sepet var.
Efendim. Bakma, bakma.
Fiyatları ise iki yüz kırk dokuz lira. Ve burada da Boriskat e, bombeli bardaklar var.
Fiyatları seksen dokuz lira. Evet, şöyle bardaklar oluyor. Gayet güzelmiş, bombeli. Fiyatları seksen dokuz lira. Evet, burada da şöyle renkli süzgeçler var. Fiyatları e, doksan dokuz lira. Fiyatları şu şekilde bir süzgeç çeşidi şöyle oluyor. Şöyle de göstereyim. E, fiyatları da dediğim gibi doksan dokuz lira. Bunlar da yirmi santim çapında. Ve burada derin organize var. Onu da göstereyim sizlere. Fiyatları ise bunların elli dokuz lira. Ve e, şöyle farklı renkleri de var tabii ki. Hem gri rengi hem böyle pembe tonlarında gayet güzelmiş. Ve burada da çok amaçlı elastik kova var. Bu da bayağı büyükmüş. on altı litrelik oluyor. Fiyatları yüz yirmi dokuz lira. Evet, burada da şöyle spor çantaları var. Cepli oluyor. Şu şekilde renk seçenekleri bu şekilde oluyor. Cepli, e, gayet güzelmiş bunlar da. Fiyatları üç yüz doksan dokuz lira. Kumaşları şöyle yumuşak yani. Ve burada şöyle e, ikili havlular var. Şu göstereyim bunları da. E, fiyatları altmış beş lira ikili olarak. Ve pijama takımları var. Kız ve erkekler için oluyor. Şöyle e, fiyatları yüz doksan dokuz lira. Bir de bu şekilde de erkek çocukları için ve desenleri şöyleymiş. Gayet güzel ve pijama takımı kadınlar için olanı da göstereyim. Ee, bunların da fiyatları üç yüz kırk dokuz lira. Ee, bu büyük beden oluyor bunlarda, iki X large ve üç X large oluyor. Ee, bilginiz olsun. Bunlar da bayağı büyükmüş. Ve bloklar var. Şöyle e, fiyatları yüz kırk dokuz lira. Oyuncaklar var şöyle. E, bunlar da altmış dokuz lira elli kuruş. E, şöyle karma ürünler var. Fiyatları bunların da aynı şekilde tekli arabalar var. Ee, şöyle değişiyor arkadaşlar fiyatları. seksen dokuz lira, altmış dokuz lira bir şekilde fiyatları. Tek e, kanat, e, tek kanat kırk dokuz, çift kanatsa elli dokuz lira. E, bunlar kaça kaçmış? yüz otuza yüz elli çift kanat. Tek kanat ise yüz yetmiş beşe yüz yirmi beş olarak geçiyor ve lastikli çarşaflar var. Morilla markasının e, şöyle tek kişilik ve çift kişilik olarak var. E, tek kişiliğin fiyatı yüz kırk dokuz lira, çift kişiliğin ise yüz seksen dokuz lira. Ve şöyle de yastık Kılıfları var. İkili olarak satılıyor bunlar da. E, fiyatları ise elli dokuz lira. Fiyatları bu şekilde. Tekli oyun hamurları var. Şöyle farklı farklı renk seçenekleri on dokuz lira elli kuruş ve tekli arabalar var. Şöyle helikopter. Ee, bakalım başka neler varmış. Şöyle tekli arabalar var. Ee, ve burada da şöyle görüntü veren uzay aracı var. Şöyle bir ürün. Fiyat iki yüz on dokuz lira ve emzikli şöyle ağlayan e, bebek var. iki yüz seksen dokuz lira. Ve burada şu oyuncak araba var, ışıklı itfaiye arabası. E, fiyatları bakalım. yüz yirmi dokuz lira ve şöyle de taşıyıcı arabalar üç yüz lira ve çantalı doktor diş setleri var. Hem kızlar için hem erkekler için mavi ve pembe olarak yüz yirmi dokuz lira ve eşleşme oyunları var. Fiyatı yüz kırk dokuz lira ve manyetik yaratıcı zeka parçaları var yüz dokuz lira ve burada da üçlü grup priz Goliath setler fiyatı iki yüz kırk dokuz lira ve şöyle de blok oyun setleri var. Fiyatı iki yüz altmış dokuz lira ve karanlıkta parlayan ürünler e, ay yıldızlı fiyatları yetmiş dokuz lira fiyatı. Evet, burada da şöyle temiz su mop seti var. Ee, onun fiyatı o da yokmuş. Şöyle bir ürün. Evet, burada da şöyle buharlı mop temizleyici var. Ee, bu da şöyle bir ürün, böyle görselde olduğu gibi. Fiyatı iki bin dört yüz elli lira. Ee, ve Arzu markasının şöyle de bir saç e, bin iki yüz voltluk üç yıl garantili saç buklesi şekillendirici olarak geçiyormuş. E, fiyatı ise bunun üç yüz yirmi dokuz lira. E, fiyatı bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.